Soru hakkınızı kullanmak ister misiniz şu anda?
Sadece şu eldiveni şu aşamada çıkartmak istiyorum. Mahsur var mı?
Tırnaklarınız uzun değilse çıkartabilirsiniz.
Değil.
Tabii tabii çıkartabilirsiniz.
Hayır değil. Çünkü yapışıyor.
Ellerinizi yıkadınız zaten. Tabii çıkartabilirsiniz.
Evet evet yıkadım.
Ama soru hakkınız yok herhalde şu an için.
Yok, şimdilik güzel gidiyor.
Tamamdır. Esma Hanım, siz soru hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Eldivenlerimizi çıkarabiliyor muyuz? Şu anda değil şefim.
Tamamdır. Eğer tırnaklarınız uzun değilse eldivenlerinizi çıkartabilirsiniz.
Yok, değil.
Madem soru hakkınız yok, o zaman ben de sizi rahat bırakayım. Başınızda dikilmeyeyim. Rahat rahat çalışın. beş on dakika sonra görüşürüz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Mayalı her zaman garantidir. Hiçbir riski yoktur mayalı hamurun.
Ben de garantici olduğum için, Esma Hanım'a da rakip olduğum için kesinlikle
Hayır, mayalı hamur daha mı garanti, daha mı riskli anlamadım.
daha garanti ve daha riskli.
Daha garanti. Çünkü her halükarda yumuşak bir hamuru elde edilir mayalıda.
Evet, böyle iddialı yarışmacılar görmeyi gerçekten çok seviyoruz. Şanımız yürüsün Gül.
Kesinlikle. Ve yürüteceğim de yani.
Şimdi tabii her zaman da bizim karşımıza böyle profesyonel yetenekler, eğitimli yetenekler çıkmıyor.
Şöyle, Esma Hanım'ın bir şansı var, eğitim almış. Ben eğitim almadım.
Ama sen de on iki yıldır sektördesin.
Ama kendimi çok geliştirdim bu konuda.
Evet.
İddialıyım da.
Evet.
Ben de maalesef profesyonel bir çalışma hayatım olmadı.
Tabii.
Ee, eğitimler aldım. Çok da güzel eğitimler aldım. Sağ olsun buradan bütün hocalarıma da teşekkür ediyorum.
Bu kadar eğitim aldınız. Neden bir, bir yerde çalışmayı düşünmediniz?
Ee, çünkü kendi e, iş yerimi açmak istiyorum işin açıkçası. Biraz daha eğitimlerim devam ediyor. Hala eğitim almaya devam ediyorum bu arada ben. Ee, biraz daha eğitim aldıktan sonra
Ama hala hamur yoğuruyorsunuz.
e, siz hiç merak etmeyin.
Biraz geride mi buluyorsun hamuru?
Evet evet geride.
Ama yaptım diyor, daha önce yaptım, yedim diyor.
E, aynen yaptı. Ben yapmadım hiç. Gerçek söylüyorum, yapmadım. Denemedim de.
Hı hı.
Ama izledim. Gördüm.
Yani tamamen Serhat Şef'in tarifinden yola çıkarak mı bir performans ortaya koyuyorsun?
Evet. Aynen öyle, aynen öyle. MasterChef'te zaten Serhat Bey'i takip ediyordum ben. Hala takip ediyorum bu arada.
Ne güzel, ne güzel.
MasterChef'e.
Bir yandan da kıymayı kavurmaya başladın Gül.
Tabii ki.
Gül, şimdi sen e, bir restoranda mı çalışıyorsun?
Ben bir otelde çalışıyorum.
Evet.
Otelin mutfağındayım. Dünya mutfağı, Fransız mutfağındayım.
Harika.
Evet.
Peki orada kaç yıldır oradasın?
Daha yeniyim burada bu sene. Çünkü ben Türk mutfağında çalışıyordum. Ama bu sene dünya mutfağına girdim. Biraz da dedim dünya mutfağında tecrübe edineyim.
Türk mutfağına çok hakimsin anladığım kadarıyla.
Evet.
Yöresel lezzetlere de hakim misin? Mesela Kayseri mutfağının nadide yemeğiyle karşı karşıyayız.
Kayseri mantısı deseydiler tamam derdim ama <laughs> yağlama çıkınca.
Aslında Kays
Ama size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi yağlamada Esma'cığım sen yedin biliyorsun. Müthiş bir lezzet.
Evet ve e, geleneksel en güzel lezzetlerimizden biri bence.
Ben yıllardır yemiyorum.
Hani
Bugün şurada çıksın da şu yağlamayı yiyelim yani.
Türk mutfağında çalışıp yağlama bilmemek Gül Hanım.
Biraz enteresan geldi bana.
Ama bir Türk mutfağında yağlama yapılmıyor yani bildiğiniz gibi.
Eee, yani Türk mutfağı olduğu için hepsinin içlerine girdiğini düşünüyorum ben
Niye Türk...
Hayır.
aslında ama
Yanlış düşünüyorsunuz.
Nasıl yani?
Kayseri'nin en meşhur, eee, yemeği olduğu için, Kayseri'de Türkiye'de olduğu için
Şimdi şöyle, Kayseri mantısı tabak olarak sunumu, sunumunu da yapılıyor. Ama nazar değdi, Esma Hanım'ın nazarı değdi.
Ne oldu?
Yok, bir şey olmadı, yanıyordum. Şöyle biliyorsunuz ki böyle sekiz katlı, dört katlı, beş katlı olduğu için bunu bir kişi zaten yiyemez. Yani mümkün değil. Bunu da kimse tercih etmez. Belki de Kayseri'de falan tercih edilir. Ama mantı derseniz evet, Türk mutfağında mantı var.
eee, ben çok katılmıyorum çünkü biz, eee, Türkler misafir ağırlamayı çok severiz.
Gördünüz mü herhangi bir, duydunuz mu herhangi bir restoranda Kayseri yağlamasının çıktığını?
Eee, tabii ki mutlaka çıkıyordur.
Mutlaka değil, çıktığını duydunuz mu?
Ya çıktığını duydunuz mu derken, yani sonuçta bu bizim yemeğimiz ve her yılda MasterChef'te mutlaka yapılan bir yemek ve demek ki önemli, önemli bir yemeğimiz ki her yıl mutlaka MasterChef'te veriliyor bu yemek.
Onu ben de biliyorum, izledim de ama yapmadım.
Ya ben sizin gibi çok otellerde çalışmadığım için hani bilemem, e, menülerini.
Hiçbir restoranda da görmedim. Şöyle, ben yıllardır bir otelde çalışmıyorum. Şurada bu bir senedir çalışıyorum. O yüzden bununla vurgulayıp durmayın bence.
Daha önce nerede çalışıyordunuz?
Daha önce de catering diyelim, toplu yemeklerde, yerinde üretimlerde, yerinde üretimlerde de Kayseri yağlaması çıkmıyor.
Ya işin açıkçası benim hiç çalışma deneyimim olmadı.
Çok merak ediyorum gerçekten neden iki saattir hamur yoğuruyorsunuz?
Elimin lezzeti geçmesi için.
Ne için de anlamadım.
Elinin lezzetinin geçmesini istiyormuş.
Ay benimki geçti, mayalanıyor bile.
Ben şüpheye düştüm arkadaşlar. Burada beş dakikada hamurla işini bitiren Gül var. Burada da Esma var. Esma hala hamur yoğuruyor.
Çünkü hamur yoğurmanın bir tekniği vardır ve hamur dört dakikada olacak bir hamur değildir.
E nasıl peki dört beş dakikada yaptı bunu Gül?
Ya onu tattığımız zaman farkı anlayacağız zaten.
Olmadı mı diyorsun Esma onunki?
Yani dört dakikada bir hamur biraz zor. Fakat şöyle bir şey şansı var. Eğer ki, e, mayalandığı için hamur kurtarırsa Gül Hanım'ı ancak öyle. Yoksa normalde dört dakikada ben bir hamur yoğurayım ve o hamur güzel olsun diye bir şey yok.
Kurtaracak.
Ne diyorsun Gül buna?
Katılmıyorum. Böyle devam ederse de yetiştireceğini düşünmüyorum.
Şimdi burada bir süreyle tabii zamana karşı bir yarışın içinde olduğumuz için
Evet, yani bunu da göz önünde bulundurmak lazım.
tabii ki e, belki farklı taktikler, farklı stratejiler uygulanabilir. Teknikler değişebilir. Bu arada bezeler açılıyor Esma'nın tarafında. Ne güzel bezeleri görmek. Ama bir yandan burada da kıyma kavruluyor. Soğanlar doğranıyor Esma'cığım.
Şimdi benim hamurum,
Biliyorsun şefimiz bunun için sadece kırk beş dakika verdi.
hamurum dinlenene kadar şimdi ben hemen hızlı bir şekilde oraya geçiyorum.
Evet. Bu arada sosyal medya hesaplarımız var mı? Nedir durumlarımız? Esma.
Benim var.
Kaç takipçiniz var?
Oradan e, bin dört yüz takipçim var. Daha bir yıllık bir e, zaten sosyal medya.
Video falan atıyor musunuz?
Efendim?
Video falan paylaşıyor musunuz?
Tabii ki video paylaşıyorum. Oradan sevgili takipçilerim ve müşterilerim her ne arzu ederlerse
E bir hamuru on beş dakikada yoğurdunuz. Videoyu nasıl paylaşıyorsunuz?
e, el lezzetim geçmesi için tekrar söylüyorum. Çünkü sizin gibi dört dakikada hamur yoğrulmaz hiçbir yerde.
Hayır yok. O, o yanlış.
Ben o kadar eğitim aldım.
Tamam da şimdi on beş dakika diyorsunuz ama.
dört dakikada bir hamur yoğrulduğunu hiçbir zaman görmedim.
Şey on beş dakika diyorum ama pardon.
Asla bir hamura dört dakika verip
Burası bir yarışma.
Bir şey söyleyeceğim Esma'cığım, açık konuşayım mı? Ben de görmedim.
görmedim.
Ben de şaşkınlık içindeyim.
Ama burası bir yarışma ama.
Evet, işte Gül, yani sen ona göre bir, e sen herhalde ona göre bir e, ayarlama yapmışsındır.
Mecburen yapmak zorundayım ve ben mayalı hamur yapıyorum ama. Evet.
Evet, son yirmi beş dakikamız nasıl gidiyor?
Oo, oldu mu o kadar güzel gidiyor.
Hamurunuzu hazırladınız orayı herhalde.
Hazırladım. Şimdi bunu hemen bir bırakacağım.
Tamam. Harcınızı hazırlıyorsunuz.
Evet, harcımı hazırladıktan sonra hamuruma geçeceğim.
Ne yaptık buraya? Kıyma, soğan, biber görüyorum. Şu an başka bir şey eklendi mi?
Evet, bir de kırmızı biber. Yok, kırmızı biber de atacağım.
Tamam. Ondan sonra?
En son domatesimi atacağım.
Tamam. Domatesinizi atacaksınız. Buraya sarımsak attık mı?
Atacağım şimdi. Hepsini ayarlayacağım.
Peki.
Hepsi kafamda.
Süper. Soru hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Yok, şimdilik istemiyorum. Birazdan.
Tamamdır. Kolay gelsin. Esma Hanım siz?
Şefim, iki soğan, ben bezeleri yaptım.
Siz bezeleri mi yaptınız yoksa hamuru mu yaptınız? Bakabilir miyim?
Bezelerim dinleniyor şu anda.
Hmm, tamam.
Siz beş tane dediniz ama biraz fazla çıktı benimki.
Ya beş minimum. Fazla yaparsanız ne mutlu bize.
beş tane yaparım herhalde süremin yettiği, yetsin diye.
Siz etinizi mi ocağa aldınız?
Evet.
Tamam. İlk önce kıymayı kavuracaksınız herhalde.
Evet, etimin et kokusu çıkması için.
Ondan sonra sebzelerinizi gireceksiniz.
Evet.
Peki. Ha, sizin burada malzemeleriniz. Salçanız, tereyağınız, sarımsağınız. Süper. Soru hakkınız var mı?
Teşekkür ederim şefim. Şimdilik değil.
Süper. Çok iyi gidiyorsunuz.
Hı. Memnunsun.
Serhat
Çok memnunum.
Mutlu görüyorum.
Bey daha önce yapmış bu yemeği. Bence de soru sormasın.
Çok memnunum. İki tarafta.
Ay Serhat, seni çok mutlu görüyorum, çok keyifli görüyorum.
Çok iyi gidiyorlar.
Evet.
Her şey yolunda görünüyor. Bir taraf mayalı bir hamur yaptı. Bir taraf mayasız bir hamur yaptı.
Mayasız yap. Evet.
Bakalım sonuç ne olacak?
Serhat orası beş dakikada çıkardı hamuru enteresan bir şekilde.
Evet, ilginç bir mayalama tekniği.
Çünkü Esma çok mücadele verdi. on dakikasını ve...
Yani mayayı, mayayı bir aktifleştirmek gerekiyor normal şartlar altında.
Hı hı.
Ama uzun yıllar bu işi yaptığı için bakalım ne çıkacak merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Tecrübeli bir insan sonuçta yani kendi bildikleri, kendi tecrübeleri vardır illaki.